Başlıyor muyuz? Güzel bir şey söyleyecektim. Değil mi? Güzel gitmiyor muydu? İşte ambulans. Bu güzel oldu değil mi? Muhammed bin el-Hasan İbn Heysem daha çok matematikçi, astronom ve optikçi olarak tanınır. İbn Heysem için en önemli şey, sahih bir evren resmi için fizik ile matematiğin birlikteliğidir. Bu açıdan İbn Heysem tarihte ilk defa yeni bir bilim yöntemi teklif etmiş ve özellikle hipotetik deney fikrini geliştirmiş ve kendine kadar gelen astronomi ve optik bilimini inceleyerek tadil etmiş, yani düzeltmiş ve yeni bir forma kavuşturmuştur. İbn Heysem dokuz yüz altmış beşte Basra'da doğmuş. İlk tahsilini burada tamamlamış. Akabinde belirli bir yetkinliğe ulaştıktan sonra Mısır'a, Kahire'ye gitmiş ve burada Oklides, Archimedes, Apollonius ve Batlamyus gibi önemli matematikçi ve astronomların eserleri üzerine çalışmış. bin kırkta ya da bin otuz dokuz bin kırkta Kahire'de vefat etmiştir. İbn Heysem şimdiye kadarki çalışmalarımıza göre Akdeniz dünyasında yetişmiş en önemli bilim insanlarından biridir. İbn Heysem'in çalışma yöntemi şöyle özetlenebilir. Öncelikle kendi zamanına kadar gelen tüm çalışmaları, bilgileri toplamak, bunları değerlendirmek, kavramlar ve önermeler açısından eleştirmek, akabinde buradaki temel iddiaları denetlemek, yeni kavramlar ve önermeler icat etmek, bu konudaki varsayımlarını yönlendirilmiş deney ile kontrol etmek ve akabinde de elde ettikleri verileri matematik modellere dönüştürmek. Ve bu ilişkileri sürekli göz önünde bulundurmak. Yani modelle veriler arasındaki ilişkileri sürekli denetlemek. Bu açıdan kendinden sonraki hem İslam hem de Batı Avrupa'ya etki etmiş ve matematiksel fizik tasavvurunun gelişmesine ciddi katkılarda bulunmuştur. İbn Heysem'in kısaca özetlenen bu çerçevedeki önemi şudur. Bir kere Akdeniz dünyasında doğayı, yani tabiatı bilme konusunda matematiksel ağırlığı olan bir yöntem geliştirmesi, Bunun için matematikte ve geometride yeni teoriler ortaya atması, bu yöntem ve teorilere zemin teşkil edecek bilişsel bir psikoloji kurması ve bir bilgi anlayışı geliştirmesi. Özellikle denetimli deney fikrini çok dizgeli bir biçimde kullanması. Tüm bu hasılaya uygun olarak çeşitli eserler kaleme almış ve kendinden sonraki hem İslam hem de Batı Avrupa geleneğini ciddi bir şekilde belirlemiştir. İbn Heysem'in tespit edebildiğimiz kadarıyla matematik bilimlerin hemen hemen her alanına ilişkin eseri vardır. Bu eserlerin bir kısmı ayrıntılı kitap, bir kısmı risaleler, bir kısmı özetler, bir kısmı şerhler şeklinde yazılmıştır. Fakat burada e, tüm eserlerini saymak mümkün olmadığı için en önemli eserlerine işaret etmekle yetinmek gerekir. Muhallet eseri, yani en büyük eseri Kitabul Menazır'dır. Yani optik kitabı. Bu eserinde görme, ışık, yansıma, kırılma, aynalar ve benzeri optiğin konularını sırayla inceler. İkinci eseri ise Şukuk ala Batlamyus'tur. Bu eserde kendi dönemine kadar gelen ve Batlamyusçu denilen astronomi teorisini eleştirmiş ve sahih bir astronomi için fizik ile matematik arasında dengeli bir ilişki kurulması gerektiğini savunmuştur. Makale fi Tahlil ve Terkip adlı eserinde ise ilk defa Pappus'tan sonra Akdeniz dünyasında analiz ve sentez yöntemini matematiğin çeşitli alanlarına uygulayarak göstermiş. Dolayısıyla bir yöntem metni kaleme almıştır. Risale fil Mekan adlı eserinde ise hem Platoncu hem de Aristotelesçi mekan anlayışını eleştirerek daha zihni, e, akli bir mekan e, anlayışı teklif etmiş ve buna uygun olarak da eser kaleme almıştır. Kitab-ül Malumat adlı eserinde ise bilgi, bilen ve bilinen e, üçlüsünü çok farklı bir şekilde değerlendirmiş ve ayrıca eserde e, miktari nicelik, yani geometrik nicelik açısından yeni e, geometrik teoriler geliştirmiştir. Şimdi İbn Heysem'in tüm bu eserler ve çalışmaları neticesinde ortaya koyduğu temel tezler nasıl özetlenebilir? Şöyle özetleyebiliriz. Her şeyden önce doğaya ilişkin bilginin iki temel unsuru vardır. Bu unsurlardan bir tanesi algısal, hissi, yani duyusaldır. Dış dünyadan gelen verilerdir. İkinci unsur ise aklidir. Yani insan zihninin buna kattığı formdur ki bu form da daha çok matematiksel, geometrik bir formdur. Dolayısıyla her türlü bilgimiz iki parçadan oluşur. Dışarıdan gelen veri, duyusal algı ve aklın buna giydirdiği matematiksel form. İbn Heysem bu iddiasında ki birinci unsuru, yani hissi yöntemin tümevarımsal bir şekilde yürütülmesi gerektiğini iddia etmiştir. Yani dış dünyadan verileri toplayarak e, yavaş yavaş genellemeye gitmek. Ancak bu tümevarım gelişigüzel, gelişigüzel yapılmaz. Önceden düşünülmüş, varsayılmış bir iddiayı takip eder. Bu iddiayı olumlayacak veriler toplanır. Buna deneyim denir. Daha sonra bu verilerden hareket ederek kontrollü deney yapılır. Bu kontrollü deneyle veriler ikinci kez denetlenmiş olur. Akabinde de elde edilen sonuç mantıksal ya da matematiksel bir dile, bir forma dökülür. İbn Heysem'e göre herhangi bir alanda daha önceki bilim insanlarının ulaştığı bilgi dikkate alınır ancak şek ve şüphe ile muamele görür. Bu bilgilerdeki yanılma payı her zaman gözetilir. Bir örnekle bunu açıklayabiliriz. İbn Heysem mesela görme olayını ele aldığında öncelikle görmenin fiziksel yapısını inceler. Akabinde ışığın ve gözün fiziksel olması nedeniyle fizik ve tıp bilimlerinin yardımıyla incelemesini yapar. Tüm bunlardan elde ettiği verileri kontrollü deneye döker. Akabinde deneyden elde ettiği bilgileri de matematiksel ya ve mantıksal modeller haline dönüştürür. Bunu yaparken bu konuda Batlamyus, Oklides, Aristoteles ya da İslam dünyasındaki Sabit bin Kurre, Beni Musa gibi bilim adamlarının ortaya koyduğu fikirler de ele alınır, gözden geçirilir ve kendi ulaştığı bilgilerle mukayese edilir. İbn Heysem bu yöntemini hemen hemen tüm çalıştığı alanlara uygular. Mesela ışık, yansıma, kırılma, aynalar. Ona göre ışık bir fizik cisimdir. Hızı vardır. Fakat biz ışığı dış dünyada fizik bir cisim olarak idrak edemeyiz. Onu muhakkak geometrik olarak temsil etmemiz lazım belirli ışınlar dahilinde. İbn Heysem'in radikal bir empirik bakışı söz konusudur. Mantık ilkelerinin bile belirli bir deneyim sonucu elde edildiğini düşünür. Örnek olarak bütün parçadan büyüktür önermesi ilk bakışta apaçık bir önerme olarak görülebilir ve mantıkçılar da bunu böyle kabul ederler. Ama İbn Heysem'e göre büyüklük, küçüklük ve parça ve bütün gibi kavramlar hakkında bir deneyimimiz yoksa böyle bir önermeyi kuramayız. Dolayısıyla her türlü beşeri bilgi tarihsel süreçte insan deneyimiyle elde edilir. Daha sonra o genel bir forma büründürülerek ilke haline dönüştürülür.
İbn Heysem matematikte, optikte, geometride, yöntemde yaptığı çalışmalarla çok az bilim adamının sahip olduğu bir etkiye sahip olmuştur kendinden sonraki bilim dünyasını belirlemek açısından. Optikten başlayarak hemen hemen tüm fikirleri daha sonraki bilim insanları tarafından araştırma programlarına dönüştürülmüş. Meraga, Tebriz, Semerkant ve hatta İstanbul'daki Matematik Astronomi Okulu İbn Heysem'in bu temel iddialarını e, takip etmiştir. Özellikle Merv'de Bahattin Haraki, Mağrip İslam dünyasında İbn Rüşd, Fahrettin Razi, Kutbuddin Şirazi, Nasrettin Tusi, Kemalettin Farisi, Ali Kuşçu, Takiyüddin Rasıt gibi pek çok matematikçi, bilim insanı onun fikirlerinden etkilenmiş ve onun ortaya koyduğu yöntemi takip ederek optikte, mekanikte, astronomide, matematikte pek çok konuyu ele almıştır. İbn Heysem'in etkileri sadece teknikle sınırlı değildir, teknik içerikle sınırlı değildir. Felsefi mülahazaları da dikkate alınmış. Özellikle Merv'de Sultan Sencer ve Harzemşahlar zamanında geliştirilen tahkik ve tetkik yöntemini ve tahrir yöntemini de belirlemiş. Onun bu yaklaşımı tahrir, tahkik ve tetkik yönteminde e, örnek olarak alınmıştır. Roger Bacon üzerinden on dördüncü yüzyıl e, İngiliz filozof, bilim adamı Roger Bacon üzerinden Newton'a kadar e, etkili olduğunu biliyoruz. Özellikle Newton'un hocası Isaac Barrow, Cambridge Üniversitesi'nde iken e, İbn Heysem'in Kitab-ı Menazır'ını okutmuştur. on yedinci yüzyıl bilim, bilim devriminde bilimin matematik ayağını temsil eden temel figür İbn Heysem'dir. Bunu o dönemde yazılmış kitapların e, kapaklarında e, görmekteyiz. Hatta hatta batılı bilim adamları bile İbn Heysem'e benzetilerek, onun gibi sarık ve cübbe giyerek e, elden geldiğince çizilmeye çalışmış, çalışılmıştır ki bu yaklaşık bin yedi yüz ellilere kadar devam eden bir etkidir.